Durgun'u er meydana davetimi arz ediyorum. Evet değerli vekilim Sayın Hilmi Durgun, Atom Mantarlar sahibi yine 55 Erkek Kongre Başkan Vekilimiz Sayın Bayram Çınar'a plaketini takdim ediyorlar. Değerli vekilimiz Sayın Hilmi Durgun'a teşekkürlerimizi sunuyoruz. Plaketlerini almak üzere Şişçi İbo'yu er meydana davetimi arz ediyorum. Evet, plaket takdim etmek üzere çok kıymetli vekilimiz Sayın İbrahim Ethem Taş'ı er meydana davetimi arz ediyorum. Evet değerli vekilim Sayın İbrahim Ethem Taş, Şişçi İbo'ya plaketlerini takdim ediyorlar. Evet değerli vekilimiz Sayın İbrahim Ethem Taş'a teşekkür ediyoruz. Yine Holanda Tarım plaketlerini almak üzere er meydana davetimi arz ediyorum. Plaket takdim etmek üzere Korkuteli Kaymakamımız Sayın Sezgin Üçüncü'yü er meydana davetimi arz ediyorum.
Küçük orta, küçük boy pehlivanlar er meydanına.
Evet, kıymetli vekilim, kıymetli kaymakamımız Sayın Sezgin Üçüncü, Oragro Tarım. Evet, şimdi de plaket takdim etmek üzere kıymetli vekilimiz Sayın Şerafettin Kılıç'ı er meydana davetimi arz ediyorum. Plaketleri almak üzere Korkuteli Yapı, Bulut Marketleri er meydana davetimi arz ediyorum. Evet, Korkuteli Yapı, Bulut Market'ten vekil varsa onları da rica edebiliriz.
Küçük orta küçük boy pehlivanları sahaya. Küçük orta küçük boylar çok acele sahaya. Davulcular. Deste büyük boy çeyrek final. Antalya Finike Belediyesi adına güreşiyor. Kumlucalı iş adamı Gökkaya Gülüsıları Gökkaya Spor Salonları sahibi Hasan Gökkaya adına güreşiyor. Ramazan Gökkaya adına güreşiyor. Ayhan Arıç, Antalya Kumluca.
Evet. Rızası Kadir'den de biraz.
Bardaklar Grup Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Onur Ozan Bardak adına güreşiyor. Yine bugün burada Kurtoğlu Gayrimenkul Sayın Emin Kurt adına güreşiyor. İsmet Can Kızıltaş, Antalya Elmalı.
Evet, plaketlerini almak üzere Öz 90 Hazır Betoru ve yine Çivril Kompostu er meydana daveti arz ediyorum. Plaket takdim etmek üzere İl Emniyet Müdürümüz Sayın İlker Arslan'a er meydana daveti arz ediyorum.
Antalya Korkuteli Belediyesi adına güreşiyor. Aynı zamanda Sağlam Fresh sahibi Adem Sağlam adına güreşiyor. Sadık Özen Korkuteli Sımandır. Antalya Finike Belediyesi adına güreşiyor. Akdeniz Emlak sahibi Sayın Salih Akdeniz adına güreşiyor. Akdeniz Emlak sahibi Emin Karcı adına güreşiyor. Salih Can Topçu Finike.